Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya karışık kanalı karizmatik oyuncumuz Göçberk Demirci'nin saçınla bakım yaptırırken paylaştığı kuaförden görüntülerle geldim arkadaşlar. Yemin dizisinin setinde büyük bir hızla çalışmalar devam ediyor ve muhteşem görüntüleri, muhteşem kareleri ortaya karışık kanal olarak sizler için hazırladım ve sunuyorum. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmamışsınızdır. En özel görüntülerle görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın.